Basın mensupları, değerli katılımcılar. Bugün tarımda geleceğe birlikte yürüyoruz İlkesiyle Elazığ Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak yepyeni bir döneme adım attığımızı duyurmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu kutsal topraklarda toprağımızın mirası, geleceğimizin inşası yaklaşımımızla tarımsal üretimin işlenmesi, katma değer kazanması ve doğru pazarlara ulaştırılması için bir araya geldik. Biz Elazığ tarımında güçlü birliği prensibiyle ETAK olarak sadece bir model değil, aynı zamanda bir marka olma hedefi ve vizyonuna sahibiz. Ekibimiz kendi alanlarında uzmanlaşmış meslek erbaplarından oluşan bir birlikteliktir. ETAK, yıllardan beri devam eden tarımsal üretim, işleme, katma değer kazandırma ve pazarlama konularındaki eksikliği gidermek amacıyla kurulmuş bir oluşumdur. Bugün gerçekleştirdiğimiz ilk genel kurulda Elazığ'dan doğan bereket adına ETAK ailesi olarak yönetim kurulu başkanı olarak seçilmemiz bize duyulan güvenin ve desteğin bir göstergesidir. Bu özel anın bizimle paylaşan ve bize teveccüh gösteren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu noktada Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımız, il ve ilçe belediye başkanlarımız, rektörümüz ile yaptığımız görüşmeler sonucunda projelerimize verdikleri destekleri ve yanımızda olduklarını görmek bizi heyecanlandırıyor. Bu güçlü destekle birlikte daha büyük başarıların kapılarını aralamak için birlikte çalışacağımıza inanıyoruz. Sonuç olarak doğru hedeflere, doğru adımlarla ilerlemek için bir arada olmanın ve birbirimize destek olmanın önemini biliyoruz. Memleket meselelerini birlikte çözmek ortak bir sorumluluktur. ETAK olarak bu sorumluluğu alarak daha güçlü, kalkınmış ve birlikte başarılı bir toplum için çaba göstermeye kararlıyız. Siz değerli basın mensuplarının da desteği ve ilgisiyle ETAK olarak şehrimizin tarım sektöründe daha aydınlık bir geleceğe doğru yürüyeceğinden emin olabilirsiniz. ETAK ile toprağımızın ürünlerini üretecek, değer katacak ve pazarlayacağız. Bu vizyonumuzda emin adımlarla ilerleyeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.